Selamlar. Amerikan başkanının fotoğraflarıyla gündem olan variköz ven yetmezliği hastalığı nedir? Başkanlara özgü bir hastalık değil, toplumun %30'unu etkileyen çok yaygın görülen bir hastalık aslında. Peki neden oluyor bu hastalık? Özellikle uzun süre ayakta çalışanlarda, uzun süre dizlerini kırarak oturan çalışanlarda veya ağır yük kaldıran kişilerde olabiliyor. Oral kontraseptif dediğimiz doğum kontrol hapı kullananlarda bu risk artıyor. Hamilelik dönemlerinde bu tip hastalıkların riski artıyor. Bununla birlikte genetik olarak da altyapısı olan kişilerde bu hastalıklar oluşabiliyor. Belirtileri neler? Ellerde ortaya çıkıyorsa yaralar, iyileşmeyen yaralar veya koyu renkle ortaya çıkabiliyor. Ayaklarda yine ayakların renginin koyulaşması, yaraların iyileşmemesi, kızarıklıklar çıkması veya akıntı, iltihap olması ile ortaya çıkabiliyor. Peki bunun kesin tanısı nasıl? Ultrason. Burada biz ne yapıyoruz da bitkiselle birlikte gelelim. Biliyorsunuz fitoterapi dediğimiz bitkisel tedaviler yapıyoruz. Gotu kola gibi, üzüm çekirdeği ekstresi gibi, at kestanesi gibi bitkisel destekler bu hastalığın tedavisinde önemli bir destek sağlıyor. Hastalığın belirtilerinin azalması, iltihabın, ağrıların azalması, krampların azalmasında destek oluyor. Biz ayrıca tedavi olarak bu konuda sülük tedavisi yapıyoruz. Neden? Damar duvarını güçlendirmek için, hastalığın semptomlarını azaltmak için, kanın akışkanlığını artırmak, bacaklardaki şişlikleri, kızarıklıkları, ödemleri azaltmak için. Ayrıca ozon tedavisi de doku oksijenlenmesini artırarak yara iyileşmesinde faydalı, kanın akışkanlığını artırarak bu hastalığın belirtilerinin azalmasında önemli bir destek tedavi. Sağlıklı günler.